Gazla. Devam. Bas, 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 bas. Evet. Aha. Devam. Herkes kendi yolundan devam. Evet. Düzelt. Ve evet. Bu işte burada pazar olan yerde birazcık dikkat ediyoruz. Fren üstüne gelsin ayağım. Hı. Bas. Evet. Bırak. <clears throat> Devam. Fren üstüne gelsin.
Geç.
Geç abisi. Devam. Bas gaza. Evet. Bas bas bas. Öndeki tehlikeyi gördüğün an fren üstüne gelsin ayağın. Tamam mı canım? Ha, aynen. Gelsin, sadece basmazsın.
Trafik karıştı.
Evet. Evet, yoğunluk. Dedim ya, pazardan dolayı normal. Şurada yaya geçidi var. Oraya kadar ilerle. Tam yaya geçidinin olduğu yer boş kalsın bak orası. Hafif daha bırak. Evet. Bas frene. Frene bas. Onu, önce frene bas. Onu sonra kapat, tamam mı?
Sesi rahatsız etmesin diye.
Yok yok, etmez etmez. Şey, bu daha önemli. Boş ver. Yaya geçidini boş bırakıyoruz, tamam mı? Yayalar rahatça geçsin diye. Ay belim. Allah. Evet, yeşil yandı. Öndekilere göre freni bırak sadece bak. Freni biraz bırak. Hemen gaza geçme. İlerlemedi. Evet şimdi. Evet, bas gaza. Evet, bas canım. Daha fazla. Bas gaza. Daha da. Çok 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 çok.
Önümüze biri çıkarsa. Ha bak, gördün mü hocam?
İşte bunu çağırıyorsun o yüzden. Eğer biraz hareketine devam edersen senin önüne giremez o. Tamam? Çünkü yol senin, ışık sana yandı. Öyle tehlikeli hareket yapanlar var. Ona ışık yanmıyor. Ama boşluk bulunca girecek adam. Tamam? Yavaş. Şimdi bu araçtan sonra bas. Yolun sağ tarafına geçeceğiz. Tamam mı canım? Hemen geçme. İleride bir tık araba kapatmış. Bu dönecek. Heh. Şimdi ver sağ sinyalini. Evet. Şöyle sağa doğru geçiyoruz. Neden? Çünkü ileriden sağa döneceğiz, değil mi? Şimdiden erken geçiyoruz yine. Kavşak dönüşü yapmıştık hatırlarsan. Sağa yanaş ama bak yine ortadasın. Hilal. Kim aldı yolu sana? Ha? Evet, yavaş yavaş. Fren fren çocuk. Evet, devam. Çocuk gördün mü? Aman. Devam canım. Yeşil yanıyor. Evet, devam. Hı hı, devam. Devam, devam, devam. Evet. Kırmızıya geçti, fren. Allah ekber.
Aa. Evet.
Eşim aşağı insin diyebilir miyim?
Diyebilirsin.